Merhaba arkadaşlar. Ben önceki videoda ben şey göstermiştim. El hareketlerini göstermiştim. Şimdi e, herhalde ben size dün ok atacağım da şimşek çarpar diye herhalde söylemiştim. Bakayım, evet, onu söylemişim. Şimdi ok attığımda ben de böyle e, bak gördüğünüz gibi şimşek çarpıyor. Böyle aldığımızda şimşek bitiyor. İşte komutunu şimdi onları size onu göstereceğim. Şu execute at at e type Minecraft arrow, sonra kapatıyorsunuz. Ee, ondan sonra run summon lightning bolt. Ee, açıklamalarda zaten bırakacağım. Bunu yazdıktan sonra bu neydi? Ha, şunu da göstereceğim size. Şunu da, şunu da. Şimdi bak bunu böyle yaptığınızda, su yaptığınızda şöyle atınca şu da mesela e, bu komut, bu işte nereye ok atarsanız <clears throat> ya da işte ok atarsanız sizin kafanızda ya da ora şey blok oluşuyor yani ne blok istiyorsanız. Şimdi bak buraya girdiğimde şurada ben fire yazmıştım. Yani ateş. Şurada ben mesela <clears throat> desem toprak desem mesela, o zaman toprak oluşacak. Yani kafam altında oluşuyor. Ben onu anlamadım neydi. Böyle. Hem toprak e, şey blow oluyor, oluşuyor kafamın üzerinde. Hem de şimşek çarpıyor. Böyle arkadaşlar. Yani beğendiyseniz umarım beğenmişsinizdir. <clears throat> Yani İnşallah beğenmişsinizdir. Ve size çok iyi günler.